Küçük Kara Balık. Seslendiren Siyah Ekran. Bölüm iki. Böyle amaçsızca yüzmekten bıktım, usandım. Başka yerlerde neler olduğunu öğrenmek istiyorum. Bu düşünceleri kafama bir başkasının soktuğunu sanabilirsin. Ama ben uzunca bir süredir kendim düşünüyorum bunları. Arkadaşlarımdan da bazı şeyler öğrendim elbette. Örneğin birçok balığın yaşlanınca hayatta hiçbir şey yapamadık, hayatımızı boşa geçirdik diye yakındıklarını biliyorum. Durmadan sızlanıp dururlar. Ben yaşamanın nasıl bir şey olduğunu öğrenmek istiyorum. Durmadan aynı şeyleri yapmak, yaşlanana kadar başka bir şey yapmadan yaşamak olamaz. Dünyada yaşamanın anlamı bundan daha fazla olmalı. Küçük kara balık bunları soluk almadan sıraladıktan sonra annesi, sevgili yavrum demiş. Sana ne oldu böyle? Dünya dünya diye tutturdun. Ne demek istiyorsun? Dünya bizim olduğumuz yerdir. Yaşam da bizim burada sürdürdüğümüz şeydir. Tam o sırada iri bir balık kapılarına gelip anneye selam vermiş. Merhaba, yavrunla neler konuşuyorsun böyle? Bugün dışarı çıkmıyor musunuz? Komşunun sesini duyunca küçük karabalığın annesi dışarı koşup zaman nasıl da değişti demiş ona. Şimdi çocuklar büyüklerine öğretmenlik taslıyorlar. Ne demek istiyorsun diye sormuş komşusu şaşkınlıkla. Bu ufaklık ne yapmak istiyor biliyor musun demiş anne balık. Dünyada neler olup bittiğini görmek istediğini söylüyor. Şu lafa bak. Seni doğduğun günden beri tanıyorum yavrum demiş komşu küçük karabalığa. Ne zamandan beri bilim adamı ya da filozof kesildin sen? Hem neden bize bundan hiç söz etmedin? Bilim adamı ve filozofun ne demek olduğunu bilmiyorum diye yanıtlamış küçük karabalık. Ben yalnızca sağa sola dolaşıp durmaktan bıktım. Can sıkıntısı içinde yüzmek istemiyorum. Artık bir nedeni olmadan mutlu olmak da istemiyorum. Günün birinde gözlerimi açıp hepiniz gibi yaşlandığımı ama hala aynı balık olduğumu, ilk başta bildiğimden fazla bir şey bilmediğimi görmek istemiyorum. Saçma sapan konuşma demiş büyük balık. Annesi de biricik yavrumun böyle olacağı hiç aklıma gelmezdi demiş. Onu kandıran kim olduğunu bir bilsem, beni kandıran filan yok diye itiraz etmiş küçük karabalık. Benim kendi beynim var, düşünebilirim. Gözlerim de var, görebilirim. Büyük balık anne balığa dönüp kıvrıla kıvrıla büklülen o salyangozu hatırlıyor musun demiş. Evet, hatırlıyorum demiş anne balık. Yavrumun peşinden hiç ayrılmazdı. Ah, Allah onun cezasını verir inşallah demiş. Küçük kara balık dehşete kapılmış. Sus anneciğim demiş. O benim arkadaşımdı. Balıklarla salyangozların arkadaş olduğu duyulmuş şey değil diye yanıtladı annesi.
Düşman olduklarını da duymadım dedi küçük kara balık üzüntülü bir sesle. Ama siz onu ortadan kaldırdınız. Geçmişi unutalım dedi komşu balık. Bu konuyu sen açtın dedi anne balık. Keşke onu öldürseydik. Ortalıkta dolaşıp söylediği o kötü şeyleri de hatırlıyor musun? O zaman beni de öldürseydin diye haykırdı küçük kalabalık. Çünkü ben onun söylediklerini söylüyordum. Bu tartışma öteki balıkların da ilgisini çekmiş, küçük kara balığın söylediği şeyler onları çok kızdırmış. Yaşlıca balıklardan biri bu söylediklerini hoş göreceğimizi sanma demiş. Bir başkası da bunun aklını başına getirmek gerek demiş. Çekilip gidin demiş anne balık. Yavruma elinizi sürmeye kalkmayın sakın. Balıklardan biri anne balığa dönmüş kınarcasına. Çocuklarına terbiye vermezsen neler olurmuş gör bakalım demiş. Büyük balık başını sallayıp derenin bu bölümünde yaşadığım için utanç duyuyorum diye söylenmiş. Bir başkası da işler sarpa sarmadan bu küçük baş belasını da o yaşlı salyangozun gittiği yere gönderelim demiş. Bunu der demez bir öbek balık küçük kara balığı yakalamak üzere öne atılmış ama arkadaşları onun çevresini sarmışlar. Bir çırpıda güvenlikli bir yere kaçmışlar. Anne balık çıldıracak gibi olmuş. Aman Allah'ım diye haykırıyormuş. Ne yapacağım ben? Benim için sakın ağlama anneciğim diye bağırıyormuş küçük kara balık. Asıl şu sefil yaşlı balıklar için ağla sen. Bize hakaret edemezsin küçük diye bağırmış yaşlı balıklardan biri. Bir başkası da şimdi gidersen ve sonra pişman olup geri dönersen seni aramıza almayız demiş. Üçüncü bir balık da küçük kara balığı uyarmış. Bu çocukça hayallerin peşine takılmasan iyi edersin. Dördüncü bir balık atılmış. Buranın nesi var kuzum? Beşinci balıksa başka bir dünya yok. Dünya burası. Geri gel diye seslenmiş. Şimdi geri dönersen diye dil dökmüş altıncı balık. Senin çok akıllı bir küçük balık olduğuna inanacağız. Yedinci balık da onu doğrulamış. Ne de olsa seni buralarda görmeye alıştık. Annesi ise içini çeke çeke ağlıyormuş. Bana acı, ne olur gitme, ne olur gitme. Ama küçük kara balık artık onlarla konuşmak istemiyormuş. Kendi yaşındaki arkadaşlarından bazıları onunla birlikte çağlayana kadar gitmişler. Sonra da geri dönmüşler. Küçük kara balık onlardan ayrılmadan önce arkasını dönmüş, "Sizinle yeniden buluşana kadar beni unutmayın dostlarım" demiş. Hep bir ağızdan "Seni nasıl unuturuz" diye bağırmış küçük balıklar. Ne kadar tembel olduğumuzu gösterdin bize. Daha önce hiç aklımıza gelmemiş olan şeyleri öğrettin. Sen yürekli, akıllı bir arkadaşsın. Hepimiz senin dönmeni bekleyeceğiz. Küçük kara balık kuyruğunu veda edercesine son bir kez sallamış. Derin bir soluk almış, çağlayanın ucundan kendini aşağıya bırakmış.
Değerli dinleyenler, Küçük Kara Balığın bölüm ikinin sonuna geldik. Bölüm üçte görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.